Ama gözlerin kapalıyken resmimi göremezsin ki. E bir gözünü aç. Bir bak. Ama çok büyük bir sürpriz yaptım sana. Çok güzel bir sürpriz. Bak bu sürprizi kaçıracaksın. Bak görmüyor musun? Hepimiz kalp içindeyiz. Sen, ben, babam. Hepimiz. Hiç beklemeyeceğim bir sürprizdi bu. Hadi anne, bir gözünü aç. Hadi lütfen anneciğim, lütfen.
Ya sus artık be! Sus! Sus artık sus! Ben seni de istemiyorum, resmi de istemiyorum, sürpriz de istemiyorum. Sus artık ya! Ben başımı dinlemek istiyorum sadece. Başıma ağrılar girdi yine ya.
İclal.
Ben de seni seviyorum, sevmiyorum.
Oh, Mert. Mert gel oğlum. Annen seni seviyor oğlum. Hiç sevmez olur mu anne seni?